Aa, bu da kim? Ah. Hı. Bakalım bu neymiş? Bu bir davetiye. Mertcan beni doğum gününe davet ediyor. O zaman hemen gidip ona bir hediye almalıyım.
La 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 la.
Aa, merhaba koca ayı.
Oh, selam Nicole.
Arkadaşımın doğum günü Mertcan için hediye almak istiyorum.
Oh ne güzel. Tabii sen güzel bir bak. Harika oyuncaklarım var.
Ha, bu güzelmiş, rengarenk. Neymiş bir bakalım. Hı. Bakalım bu neymiş? Aa, bahçe. Burada çiçek var. Bu da havuç. Güzelmiş. Ama bakıyorum da bu oyuncak bebekler için. Mertcan için uygun değil.
Nicole bak. Madem doğum gününe gidiyorsun, burada çok güzel bir pasta oyuncağı var. Tada! Bir de mumlarını dikelim. Bu nasıl?
Aslında güzel bir oyuncakmış. Dondurması da var ama eminim Mertcan'ın annesi bize zaten pasta yapmıştır.
Anladım. Belki bu iş arabaları hoşuna gider.
Yok hayır.
Peki o zaman diğer tarafa bakalım. Nicole bak, burada çok güzel bir oyuncak bebeğim var. Ama muhtemelen Mertcan için uygun değil. Şuna bir bakalım bence. Buradaki ayıcık ses kaydediyor.
Ses mi kaydediyor? Merak ettim, bunu deneyeceğim. İyi ki doğdun Mertcan. İyi ki doğdun Mertcan. <laughs> Bu çok ilginç bir oyuncakmış. Ama bununla çok fazla oynayacağını sanmıyorum.
Peki bak, burada çok güzel bir peluş var. Köpekçiğin emziğini taktığın zaman gözleri kapanıyor ve uyuyor. Çıkarttığın zaman uyanıyor ve ses çıkarıyor.
Köpek yavrusu çok tatlıymış. Aa, burada da tavşan yavrusu varmış.
<laughs> O yavru tavşan değil, o anne tavşan. Bak, yavruları da burada. 3 tane küçük tavşancık.
Mertcan bunlarla oynar mı emin değilim. Aa, pijama maskeliler. Kahraman olmadıkları zaman aslında çocuklar. Amaya, Connor ve Greg. Kahraman olunca da baykuş kız, kertenkele çocuk ve kedi çocuğa dönüşüyorlar. Bunları beğendim. Bunları mı alsam? Aa, bu ses de ne? Çok teşekkür ederim koca ayı.
Partide iyi eğlenceler.
Mertcan, başka gelecek olan var mı? Evet, Nicole'ü de çağırdım.
Ha, işte geldim. Doğum günün kutlu olsun Mertcan. Bu da hediyen.
Vay, bu harika bir şeye benziyor. Evet, hemen açacağım. Bu Paw Patrol'ün aracı. Bakalım özellikleri neymiş?
<laughs> Beğendin mi? Özelliklerini görünce daha da çok bayılacaksın.
Wow, bu Ryder.
Evet, ön tarafta o çıktı. Bak arkada kim var?
<laughs> Bu Rubble.
Mertcan daha bitmedi.
Bu Marshall. Ve bu da Chase. Ben bu oyuncağa bayıldım. Çok teşekkür ederim Nicole.
<laughs> Beğenmene sevindim. E hadi pasta yiyelim. Görüşürüz arkadaşlar.